Bugün sizlerle birlikte Roblox youtuberların ilk videolarına bakacağız. İlk at kafasıyla başlıyoruz. Hadi bakalım at kafası. At kafası Roblox'un en ünlü YouTuber'ı. O yüzden at kafasıyla başladık abi.
Tabii lan ne tabii.
İlk videosu bu.
Adam ilk gördüğünde sıkıyor. Kim sıktı lan ona? Vay neyse. Vay. Lan.
Arkadaşlar böyle böyle videosu gidiyor. Telif yememek için daha fazlasını göstermiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Numaçe'nin ilk videosu.
Bugün Roblox Adopt Me'de deney tarzında bir video ile karşınızdayım. Başlıktan videonun konusunu anlamayanlar için hemen konuyu anlatayım. Burada gördüğünüz üzere tam 20 adet <laughs> çocuğumuz var. Daha doğrusu çocuk demeyelim de arkadaşımız var. Bunlarla birlikte Adopt Me'de <laughs> evet, birazcık kalabalığız.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. İlk videosu bu.
Aile yerinden aile kurup birlikte Adopt Me'nin görevlerini yapacağız ve olanları göreceğiz.
İlk videosu. Diğer videoları silmiş olabilir.
Hemen başlayalım. İlk önce herkesi bir aileye alayım. Gördüğünüz üzere şu anda herkes ailede. Bayağı bir kişiyiz. En az 20-21 kişi falanız sanırsam. Şu anlık bir görevimiz yok. Yukarıda normalde görevler çıkıyor biliyorsunuz ki. Şu an bir ihtiyaçları yok diyecektim ki herkesin ihtiyacı geldi. Okula gitmek lazımmış sanırsam. O zaman hemen bir okula gidelim. Ama hangi arabayla
Evet arkadaşlar, bu da böyle böyle gidiyor. Evet arkadaşlar, şimdi geldi başka ne videosu.
Geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün birlikte Super Power Training Simulator oynayacağız. Yani süper güç eğitim simülasyonu. Bu oyunda iyi bir yere gelmek o kadar kolay değil. Fazlaca bilgisayar başından durup tıklamak falan gerekecek. Ama ben size bunu daha hızlı hale getirmek için birkaç taktik göstermeye çalışacağım. Hadi başlayalım bakalım. Tamam, şu setle konuşalım bakalım. Ne diyor? Hoş geldin. Hoş bulduk. Seninle tanıştığıma memnun oldum. Benim adım Satopian. Satopian diyor hocam. Bana sadece Set de diyor. Burada insanların süper güçlerini geliştirmesine yardımcı oluyorum diyor. Süper güçlere sahip olmak istiyorsun.
Evet arkadaşlar, bunun videosu böyle böyle gidiyor. Evet arkadaşlar, şimdi neydi? Abi neydi lan? Harika Panda'nın ilk videosu gördüğünüz gibi.
Haber çocuklar, Harika Arabalar kanalıma hoş geldiniz. Beni Süper Şimşek McQueen kanalından biliyorsunuz zaten. O kanalda Şimşek'le ilgili videolar çekiyordum. Bu kanalda da arabalarla ilgili genel olarak oyun videoları çekeceğiz. Yalnız sadece arabalar olmayacak, süper kahramanların oyunları falan da olacak. Güzel şeyler yapacağız diyebilirim. Bugün Asphalt 8 oynuyoruz. Evet, haritamızı seçtik, arabamızı seçelim. Çok fazla arabam yok bu oyunda. Çünkü sürekli oynadığım bir oyun değil. Güzel arabalar var ama hepsi çok pahalı. Onları alabilmek için önce paramız olması lazım. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten muhteşem arabalar var.
Evet arkadaşlar, bunun videosu böyle böyle gidiyor.
Evet arkadaşlar, şimdi Ankara'ya gidiyoruz.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün maalesef ki Han Kanal sayfamıza saldırıda bulundular. Bunu yapan kişinin niyetini gerçekten bilmiyorum. Ne amaç içinde yaptığını da bilmiyorum ama ben YouTube'a şikayette bulundum ve bu araştırılma içine girdi. Bu şeyi yapan kişi kesinlikle cezasını alacak. Ben buradan bunu söylüyorum arkadaşlar. Bize düşen kısım ne arkadaşlar? Han kanalımızın sayfasına 2 hafta boyunca ceza verildiği için video atamıyorum. Bu yüzden dolayı Han Kanal 2 sayfamızı açtım. Yani YouTube sayfasını açtım. Oradan videolarımı sizler için atmaya devam edeceğim. Bu zor günde arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Oğuzhan aynen.
Evet arkadaşlar, bunun videosu da böyle böyle gidiyor yani. Evet arkadaşlar, şimdi siyah oyunun ilk videosu var.
Merhaba arkadaşlar, Siyah Roblox'tan yeni bölümüne hoş geldiniz.
Pardon, çok yanlış oldu bu. Yanlış video. Yanlış konu, yanlış konsept, yanlış şeyler. Çok yanlış şeyler.
Evet arkadaşlar, bu da böyle böyle gidiyor. Arkadaşlar başka bir serverda Roblox yazdığımda bunlar çıkıyor. Hepsinde ilk videosunu şöyle koyduk abi. Abi yok ki. Sizlerle birlikte arayayım dedim. Biraz video uzunsun. Bakalım bulabileceğiz mi? Dur. Ha tamam bulduk. Tamam. Şimdi bunu ben ilk videosu arayayım.
Video başlamadan önce size Keypoint sitesini
Evet. Evet arkadaşlar, ilk videosunu buldum. Hemen başlatalım. Gönderelim biraz.
Selam arkadaşlar, bugün sizlere Volkan hakkında bilgiler vereceğim arkadaşlar. Şimdi bu bir teori videosu ama gerçekten bunun olabilir, gerçeğe yakın. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Volk böyle 2 milyon falan böyle update falan geldi. Benim eski kanalımda zaten bununla alakalı video çekmiştim. Fakat şu an yeni kanaldayız, neyse. Şimdi arkadaşlar Volkan'ın ne olacağını söyleyeyim size. Arkadaşlar aynı
Arkadaşlar böyle böyle gidiyor yani. Arkadaşlar gelin beraber arayayım, gelin beraber arayalım ya. Abi bedava lan beraber bulalım abi. Şey var. Yalnız kalmayayım. Hadi bakalım. Abi yok yok. Bakalım.
Arkadaşlar bulamıyorum. Gözümden kaçan varsa yorumlara yazın. Abi yok yok. Lan nasıl olmaz? Yok arkadaşlar bulamadım. Şuradan YouTube. Evet arkadaşlar, o YouTube'un videosunu bulmak 7 saniyelik bir şey. Evet arkadaşlar, sence bu YouTuber kim? Bakalım bilebilecek misiniz? Başlıktan gözüküyor ama neyse.
Merhabalar dostlar. Evet, yeni kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere bir hoş geldin videosu hazırlamak istedim. Bu video çok kısa olacak. Bu kanalı neden açtım? Bu kanalda neler yapacağız? Ve bu kanalı neden açtım? Evet, sürekli aynı soruyu cevaplayacağım. Tek cevaplayacağım soru bu. Başka ne olabilir? Bu kanalı neden açmış olabilirim? Başlık nedir zaten? DNZ, Roblox, Türkçe. Bundan sonra arkadaşlar bu kanalda sadece
Evet arkadaşlar, böyle video. Evet arkadaşlar, video bitmeden önce kanalıma abone olmayı, yorumlara gibi yorumları yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar kendi kanalıma abone olmayı unutmayın. Size göstermedim. Nasıl yapıyorsunuz? Hadi bakalım sizleri seviyorum.